Bebek doğdum da çamura dandım Dışına baksan kat kat cila İçeriye kemiren tahta kurularım Düşüne baksan kat kat cila İçeriye kemiren tahta kurularım Cilerimde gideren aşkı görün Tutun kolumdan beni paza götürün Dört mevsim yolunu bulup yasadırın Yarasa süper ama yaramasa karabasan Ciğerimi deli veren aşkı görün Tutun kolumdan beni fasa götürün Dört mevsim yolunu bulup yasa bürünürüm Yarasa süper ama yaramasa karabasan Ciğerimi deli veren aşkı görün Tutun kolumdan beni fasa götürün Dört mevsim bir yolunu bulup yasa bürünürüm Yarasa süper ama yaramasa